Arkadaşlar merhaba. Bugün balkonumdaki kalanşoyu çoğaltmayı deneyeceğiz. Yapraklarından direkt toprağa gömerek çoğaltmayı deneyeceğiz öncelikle. Köklendirme yapmaya çalışacağız. Bunun için şöyle bir makasım var. Dalı keseceğimiz makasın temiz olmasını istiyorum. Sonrasında şöyle çok sevimli, çok güzel bir saksım var. Direkt bu saksıya yaprağı gömeceğim. Sonra bakalım köklenecek mi, büyüyecek mi? Başlıyorum. Arkadaşlar bu işlem için öncelikle bitkimin güzel, sağlıklı, yeşil bir yaprağını seçiyorum. Sonrasında direkt boğumundan şu şekilde makasla kesiyorum. Şöyle siz de görebilirsiniz. Ve direkt bunu toprağa dikeceğim. Yani böyle elimizle dikelim. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi direkt yaprağı dikip toprağa ektim. Yani diktim. Şimdi bu küçük arkadaşa su verelim. Arkadaşlar benim elimde şöyle bir şişem var. Bunun ağzını parmağımla şu şekilde kapatacağım. Yani damlama gibi yapacağım ve ilk diktiğim anda hemen can suyunu vereceğim. Şöyle. Biraz fazla aktı. Gördüğünüz gibi saksının altından akıyor çünkü altı delik, yani drenajlı. Bakalım köklenecek mi? Evet arkadaşlar, yaklaşık 30 gün geçti yaprağı dikmemizin üzerinden. Bakalım köklenmiş mi? Şöyle ben öncesinde biraz ıslattım. Hafifçe kaldırıyorum. Evet. Şöyle görebileceğiniz gibi bitkim köklendi. Hemen yerine geri koyacağım. Artık buradan alıp başını gidecektir diye düşünüyorum. Sonra yine sizinle paylaşırım. Şimdi arkadaşlar kalanço dediğimiz çiçek arsız bir çiçek. Yani yaprağının düştüğü yerde neredeyse köklenir zaten. Bence en basiti bu şekilde temiz bir makasla yapraktan kesip direkt toprağa dikmek. Sonrasında saksısını büyütebilirsiniz ama bence ilk etapta küçük bir saksının içinde olması kök gelişimi için güzel. Ve rutin sulamalarını yaptığınız sürece muhakkak bence köklenecektir. Yani şu anda üstten sarardığını görebilirsiniz ama bu sorun olacağını düşünmüyorum ben. Yani kök verdiği için muhtemelen güzel güzel gelişmeye devam edecektir. Bu kadar basit aslında. Yani komşunuzda, arkadaşlarınızda beğendiğin herhangi bir çiçeği, yani kalonçeyi bu şekilde yaprak alıp Evinizde bakabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Hatta böyle bir sürü balkonunuza, evinizin içine güzel renklerle donatabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani amatör olduğumu da unutmayın lütfen. Bir şeyler denemeye çalışıyorum. Siz de benim gibi bu işleri seviyorsanız, yeni başladıysanız birlikte görelim. Bakalım nasıl olacak. Hoşça kalın.